Allah'tan güneş batmadan buraya geldik. Görüyorsunuz burası, şurası falan. Burada herkes kaka yapıyor. İçinde şeyler de var. Baksana Trump falan filan. Neyse, herkes insandır. İnsanların normal halleri bunlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Her ülkeden Netanyahu. Ama tabii ki her yerde siyaset var gördüğünüz gibi. Barcelona'nın tadına bakmadım diyemeyeceğim artık. Dönüş yolumuz başlasın. Tabii ki de herkes acayip meraklı olduğu için en önde yer bulmak biraz zor. İyi ki çok güzel havaya denk geldik. Çünkü her yer pırıl pırıl ve en tepesine çıktığımızda tüm şehir gözüktü. Barcelona'ya geldiğinizde mutlaka buranın tatlılarına da bakmanız lazım. Crema catalana, Katalonya kreması.
Selamünaleyküm teyze. Oo, gözleme yapmışım var.
Yani burada yenmezse nerede yenecek daha? Şöyle bir şey aslında dünyanın her yerinde var ama tabii ki de buranın tadı bir başkadır. Kuru ekmek de <laughs> koymuşlar. Şimdi kıralım onu. Ve güzel Barcelona'nın manzarasına bakarak tatlı yiyelim. Barcelona'nın tadına bakmadım diyemeyeceğim artık. Arkadaşlar kötü bir haber var. Güell'in ana binalarından biri. Onun sarayı burada ama maalesef yetişemedik. Bizi içeri almıyorlar 40 dakika kaldığı için. Biz yine de yani belki o binaya farklı bir yerden bakarız diye düşündük. Belki buradan bir diğer yol vardır ama bilmiyorum. Sokak çok değişik.
Pek hocam hayırlı bir yere varmayacak bunun sonu, ben sana diyeyim. Bence duralım.
Biliyorsunuz her şehrin böyle tenha bölgeleri var ve biz sanırım şu an onların birine denk geldik. Çamaşırlar, asılı şeyler. Ha bu arada uzun süredir bir şey anlatmak istiyordum. Barcelona'da, İspanya'nın her yerinde çok fazla grafiti var. Görüyorsunuz burası, şurası falan. Ama dikkatimi çeken başka bir şey var. Görüyorsunuz yani binanın üzerine yapmıyorlar. Sadece böyle jalüzinin üzerinde falan yapıyorlar. Başka yerlerde böyle bir şey yok. Normalde böyle çat diye her şeyi boyuyorlar biliyorsunuz.
Ama baya baya değişikmiş. Buradan <laughs> müzeye girebiliyor muyuz? Ama çok fazla çamaşır var. Çamaşır kültürü bir başkadır. Allah'tan güneş batmadan buraya geldik. Yoksa gerçekten baya böyle korkutucu bir şey. Grafitilere tekrar bir bakın. Sadece jaluzilerin üzerine yapıyorlar. Binaları çoğu zaman böyle kirletmiyorlar. İspanya gerçekten gariplilik, hoşgörülük ve her şeyi kabul etme ülkesi. Örneklerden biri de tam karşımızda kilise, çok tarihi bir yer ve tam karşısı kanabis. Böyle bir şeyler satıyorlar. Nasıl böyle bir şey mümkün olabilir? Bu arada Noel'e çok az kaldı ve her yer süslenmiş. Ama 3 gündür geziyoruz. Hiçbir zaman, yani hava karanlıkken bile bu tabelaların, bu süsün yanmasını görmedik. Sanırım ülkede çok fazla elektrik olmadığı için artık ışıklandırmıyorlar. Yani aslında elektrik var da elektrik pahalıdır. Onu demek istedim. Aa, çok değişik bir yere geldik. Bence burada herkes kaka yapıyor. İçinde şeyler de var. Baksana Trump falan filan. Çekelim mi? Çekim yasak falan demiyor. Çekiyor muyuz? Arkadaşlar herhalde kaka müzesine geldik. Burada tüm ünlüleri de bulabilirsiniz. Mesela bu standta devlet başkanları var. Görüyorsunuz Almanya <laughs> kraliçe. Sonra burada sinema sektöründen de karakterler var. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar. Her ülkeden Netanyahu.
Ama tabii ki her yerde siyaset var gördüğünüz gibi. Ülkeleri de böyle sıralamışlar. Ukrayna, Rusya, Çin, Japonya, Kore falan falan. İngiltere. Burada da farklı sinemadan şeyler var. Papa Francisco, Dalai Lama, Gandhi.
Barcelona'daki Caganer Müzesi, Katalonya'nın ünlü geleneksel figürü olan Caganer'e adanmış bir müze. Caganer, Katalan kültüründe Noel sahnelerinde bulunan, çömelmiş ve dışkılayan bir figür. Bu figür 17. yüzyıldan beri Katalonya'da popüler olup bereket, şans ve bolluk getirdiğine inanılır. Günümüzde Caganer figürleri sadece geleneksel kıyafetli bir köylüden ibaret değil, politikacılar, futbolcular, ünlüler, çizgi film karakterleri gibi birçok farklı figürde üretiliyor. Örneğin Lionel Messi, Barack Obama, Donald Trump, Kraliçe Elizabeth, Salvador Dali gibi birçok ünlünün Caganer figürleri yapıldı. Müzedeki figürler çoğunlukla el yapımıdır ve her yıl yeni figürler eklenir. Kısacası bu müze Katalonya'nın mizahi ve özgün kültür anlayışını yansıtan eğlenceli bir yer.
Neyse, herkes insandır. İnsanların normal halleri bunlar. Şimdi de bestseller'e, yani en çok satılanlara bakalım arkadaşlar. Birinci sırada Trump, sonra Messi, yanlış görmediysem bir de Yoda var. Barcelona'da gerçekten çok ama çok değişik yerler varmış ama bu da insanlık hali arkadaşlar. Buna da çok güzel bir şekilde denk geldik. Çünkü tabii ki de ben Instagram'da falan görmüştüm ama Barcelona'da olduğunu bilmiyordum böyle bir şeyin. Evet arkadaşlar, 2 günde Barcelona'yı bu kadar gezebildik. Bence çok şey yaptık. Bu sefer bilerek daha çok turistik yerleri değil, değişik yerleri göstermeye çalıştım. Çünkü zaten Barcelona'yı aratıp kendiniz de herkesin gittiği yerleri bulabilirsiniz. Ama bu sefer
Oh shit. Here we go again.
teleferiğe bindik, salyangoz yedik, değişik değişik yerlere gittik. Bence şahane bir şey oldu. Kesinlikle Barcelona'ya geleceğim. Burayı çok sevdim. Havaları şahane. Kıbrıs kadar olmasa da ama gerçekten güzel. Ve ne diyorum? Buenos dias diyorum. Hasta luego diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Biz de son teleferiği kaçırmayalım ve bu tepede kalmayalım.